Merhaba arkadaşlar.
Bugün size gerilim polisiye denince akla gelen İspanyol sinemasından 5 harika film önerisinde bulunacağız. Çoğunu bilmediğiniz bu filmler gayet kaliteli, boş zamanlarınızı iyi değerlendirip farklı bakış açılarına sahip olmanızı sağlayacak türden filmlerdir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu filmlerden bir tanesini bile izlerseniz yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Çünkü bizim için sizin fikirleriniz çok değerli. Şimdiden iyi seyirler dileriz. İlk filmimiz Yetimhane. Laura çocukluğuna dair en güzel günlerini deniz kenarındaki bir yetimhanede geçirmiştir. Aradan yıllar geçtikten sonra Laura, kocası ve 7 yaşındaki oğlu ile güzel yıllar geçirdiği yetimhaneye geri döner ve uzun süredir kapalı olan yetimhaneyi restore ettirip engelli ve hasta çocuklar için bir yaşam alanı haline getirmek ister. Bunun için çalışmalar yapar. Fakat buraya taşındıklarında oğlunda ve kendinde bazı değişiklikler meydana gelir. Laura kendi çocukluk anılarıyla yüzleşmeye, oğlu ise görünmeyen arkadaşlar edinmeye başlar. Hikaye ailenin bu yetimhaneye taşınmasıyla başlayarak geçmişte çözülmeyen bazı olayların aydınlatılmasına yol açar. Bu film pek bilinmese de kaliteli olan İspanyol filmlerinden bir tanesidir. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Oyuncular ve senaryo çok iyi, heyecanı her zaman dorukta tutmayı başaran muhteşem bir film. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izleyin, asla pişman olmazsınız.
Diğer bir filmimiz El Cuerpo. Morg görevlisinin görev yerinden kaçarak yaralanmasıyla hastanede bir cesedin kayıp olduğunun öğrenilmesi üzerine soruşturma başlamıştır. Polisler bu garipliğin kaynağını araştırmaya başlar. Dosyası incelenir. Ceset iyi bir makam ve mevki sahibi, düzenli, planlı bir iş kadınına aittir. Cesedin yakınları bilgilendirilir ve kocası sorguya alınır. Gerekli bilgilerin kocasına olabileceğini düşünen dedektif bu olayı çözüme kavuşturmayı amaçlar. Ama olaylar hiç de göründüğü gibi değildir. Ters köşe filmlerini en iyi konu alan İspanyollardan yine harika, gizem ve gerilimi yerinde bir film. İzlemenizi tavsiye ederim.
Diğer bir filmimiz El Pacto. Film, ölen kızını kurtarmak için her yolu deneyen bir anne etrafında gelişiyor. Fedakar anne her yolu denemesine rağmen kızını normal şartlar altında kurtaramayacağını anladığı anda ruhani bir varlıkla anlaşma yaparak kızını kurtarmaya çalışır. Fakat bu anlaşma beklenen gibi olmaz ve çok farklı ve tehlikeli yollara sapar. Bu filmi de izlemenizi öneririm. Boş zamanlarınızda izleyebilirsiniz. Farklı ve ne kadar korku filmi olsa da eğlenceli bir film bence. Kesinlikle izleyin.
Diğer film Fırtına Anı. 1989 yılında çıkan şiddetli fırtınada evinden dışarı bakan Nico, komşusunun evinden gelen çığlıkları fark eder ve yardım etmek için evinden çıkar. Komşusunun evine gider. Burada katil ile göz göze gelen Nico, katilden kaçmak için komşusunun evinden koşar adımlarla yola fırlar. Yolda yüksek hızla gelen otomobil Nico'ya çarpar ve Nico ölür. Aradan yıllar geçer, Nico'nun evine Vera ve ailesi taşınır. Vera bu evde eski bir televizyon ve kasetler bulur. Bu kaset ve televizyonlar aracılığı ile Nico ile iletişime geçerek Nico'yu asla dışarı çıkmaması konusunda ikna etmeye çalışır. Bu geçmiş ile gelecek arasındaki oynamalar dengenin bozulmasına yol açacaktır. Vera'nın hayatı da tamamen değişecektir. Sürpriz sonlu harika bir film, kesinlikle izleyin derim. Gerçekten geçmiş ile gelecek arasındaki köprü filmleri seviyorsanız bu filme bayılacaksınız. Kesinlikle izleyin.
Diğer bir filmimiz Görünmeyen Misafir. Bu film anlatılmaz izlenir. Varlıklı bir hayat süren iş adamının sevgilisinin ölümüyle suçlanmasının ardından mahkemece kefaret bedelini ödeyerek tutuksuz yargılanmıştır. Ancak savcının bir tanık bulduğu haberi acilen çözüm arayışına giren iş adamı ün kazanmış saygın bir savunma avukatı tutmuştur. Savunma avukatı hikayenin aslını gün yüzüne çıkarmak, saklı tutulanları açığa kavuşturmak amacıyla araştırır ve sorgular. Olaylar hiç göründüğü gibi olmayıp aksine garip bir hal alır. Senaryonun harika oluşu, İspanyolların gizem ve gerilim temalarını en iyi işleyişi ve merak uyandıran sürükleyici ilerleyen filmi sizi bir hayli izlemeye teşvik edecektir.
Evet, kesinlikle harika bir film gerçekten. Sonu da muhteşem bir sonlu yani kesinlikle tahmin edemeyeceksiniz. İzlerken çok keyif alacaksınız. Buram buram zeka kokan harika bir film. Kesinlikle izleyin. Eğer izlemezseniz çok şey kaybedersiniz. Bu kadar söylüyorum. Gerçekten kesinlikle izleyin. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
İyi seyirler.